Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte böyle görüyorsunuz parktayız. Buradan arkadaşlar şeylerin arasından çekiyorum. Böyle sizinle gösterdiğimiz gibi parkı sizlere göstereceğim. Lütfen videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Burada bir tane pisimiz var, kedimiz. Kediler sizleri her zaman sever. Hop, pisi. Evet. Buradan da görüyorsunuz kedilerin yuvalarını falan. Buradan böyle bu şekilde her zaman görüyorsunuz. Buradan pisileri böyle akşam gece vardiyasındalar kediler filan burada yatıyorlar. Bu şekilde sizlere bunu tanıtmak istedim. Buradan bu şekilde kedilere bakalım. Bakın pisiler ne kadar tatlı. Sevdiriyorlar mı? Yok, sevdirmezler arkadaşlar, boş verin. Bu şekilde arkadaşlar sizlere bunları tanıtmak istedim. Bakalım. Bunlar filan var. Arkadaşlar bu, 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 bu kezecik videonun kalitesi böyle oldu. Ama kusura bakmayın. Daha, daha iyisini çekerim. O zaman şöyle sizinle birlikte bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay. See you later.